Sürece iyi.
Estağfurullah efendim. Estağfurullah. Hepsi gezen tavuk. Serbest bırakıyoruz. İstedikleri gibi geziyor. Bu Los Santos tarafında bu hani şey biliyorsunuzdur.
Çok iyi.
Krieger denilen bir bölge var. Krieger bölgesinde bizzat hani özel bir çiftliğimiz var. Tavuklar bizzat serbest bir şekilde gıdaklaya gıdaklaya geziyorlar. Bizzat da şu karşımda gördüğünüz bir Bob muydu lan senin adın?
Bob abi.
Heh. Bob denilen kardeşim oradaki denetimi sağlıyor. Çok fazla yabancı kişiyle çalıştığımız için işte ister istemez isimlerini de hatırlamıyoruz. Çalışan sayısı da çok.
Hmm,
Birçok insana burada dar boğazını gideriyoruz efendim.
çok iyi, çok iyi. Adınız neydi beyefendi?
Adım Aras, Aras Karaer efendim. Onun haricinde legal bir gun shop'a mevcut. Onun dışında emlak işi yapıyoruz efendim. Onun dışında bu Diamond Casino'nun hemen üst tarafında bir kafam var. Yani yatırım üzerine yatırım yaptık efendim.
Buraya gelmeden bunları bitirmiş miydiniz yoksa burada mı hallettiniz hepsini?
Hepsini burada geldiğim an itibariyle güzel bir şekilde paralı geldik, öyle söyleyeyim.
Anladım.
Türkiye'de Allah'tan ki dolarları bozdurmamışız. Buraya gelince doların kıymetini anladık.
Güzel güzel.
Baş tacı efendim.
Ben sizi tutmayayım burada, işinize devam edin. Biz böyle
Estağfurullah efendim, estağfurullah.
bir etrafa bakınmaya geldik ya ortam.
Şu kardeşimle kel olan kel kardeşim var. Bakın boynuzları var.
Evet, boynuzlara.
Sırf bu dönem kurban ticareti yaparken kardeşim keçiler korkmasın, canları sıkılmasın diye helal kesim yapıyoruz. O yüzden bizzat bu şekilde kesim yapıyor. Öyle mi kardeşim?
Aynen öyle. Bak şimdi yemlerini ben veriyorum. Korkmasınlar diye.
Yemeğini, her şeyini bunlar veriyor kardeşim. Canım kardeşim benim bak. Bir hangi insan kafasına bunu takar yoksa?
Tabii ya.
Yüzünde de nur var maşallah.
Maşallah maşallah. 5 vakit abdestli namazda.
Tabii.
Evet evet. Çelik yelek.
Kilise ayinlerini yok, çelik yelek mi içten giymiştir bu genelde. Bazen boynuz, keçiler boynuz falan atıyor ya efendim.
Yani, evet.
Aynen abi. Tepiyor.
Teper teper. Çok güzel teper.
Sen yine de şeriflerimizin yanındayken çıkart saygıdanlığı oğlum, onu sadece keçilerin orada giy.
Tamam abi, ben çıkıp geliyorum.
Hani biz helal kesim yani. Her şey helaldir efendim bize.
Çok iyi çok iyi. Siz de tatlı güzel bir beyefendiye benziyorsunuz zaten.
Estağfurullah efendim. O sizin güzelliğiniz. Rastalı saçlarınıza çok bayıldım bu arada.
Teşekkür ederim. Sizin de saç kesiminiz güzelmiş. Hangi kuaföre gidiyorsunuz? SS tarafı mı?
Yok efendim, genellikle Türkiye'de Muhittin abi var. Ben takıntılı bir adamım. Uçağa atlıyorum, gidiyorum, tıraş oluyorum, yeniden geliyorum.
Usturayla mı?
Yoksa şu enseyi kimse bu şekilde yapamaz. Şöyle bir bakın enseye. Ense tıraşımı bakın. Felakettir ha.
Merak et. Dövme de o taraflardan herhalde.
Vallahi dövmeyi de bu benim lavuk bir arkadaşım var. İzmir'de, Foça'da. Kendisiyle askerlik yaparken bir iddiayı kaybetmem sonucu enseme bu ibnece bir dövmeyi yaptırdı. Ne anlama geliyor anlamıyorum ama.
Ha, sadece o mu biliyor anlamını?
Vallahi o ibne yaptı. Askerdeyken bir iddia sonucu iddiayı kaybettim. Yürü ense tıraşını görelim dedi.
Abi orada fuck me mi yazıyor, bana mı öyle geliyor?
Ne yazıyor, ne yazıyor?
Kötü olmuş.
Fuck me mi yazıyor, bana mı öyle geliyor abi?
Vay amına koyayım, öyle bir şey yazmasın. Bob öyle bir şey yazıyor deme bana lütfen.
Abi ben öyle görüyorum ama bir tık.
Ben tavuktayım ben.
Biz lan toza.
Hızlı gel.
Tavukta. Yani gördüğünüz gibi tavuk ticareti.
Tavukta tavukta.
Arkadaşlar heyecanlı. İşimizi şevkle yapıyoruz.
Evet.
Hatta
Baya para kazandırıyor gibi insanları burada durmaya.
tabii ki efendim, tabii ki şehirdeki hırsızlıklar falan var. Yolda soygun yapan insanlara karşı da önlemimiz var. Cebimizde bununla alakalı Türkiye'den getirmiş olduğumuz haydarlar var. Ağrı kesici. Onları kullanıyoruz efendim.
Haydar.
Haydar adı Haydar. Ağrı kesici diyoruz biz ona.
Çok iyi.
İçerisinde desketoprofen tiyokolşikosit var.
Her derde deva.
Majizik diyor karışımı tarzı Türkiye'den özel getiriyoruz.
Bu kadar özel şeyi buraya sokmak sıkıntı olmuyor mu ya?
Kalça ağrılarını çok iyi.
Yok efendim.
Yok yok, kalça ağrılarına çok iyi gelir.
Araçlar da kullanılıyor. Yani sizin burada kullanmış olduğunuz beyzbol sopaları var ya efendim.
Ha, ha, Haydar.
Çocuklar beyzbol, ama biz ona Haydar diyoruz ya. Beyzbol sopası. Çocuklar buradan çıktığı zaman stres atmak istiyorlar. Ben de elime bir tane top alıyorum. Ben fırlatıyorum, onlara vuruyor. Ben fırlatıyorum, onlara vuruyor. Öyle mi lan Bob? Nerede lan o Bob?
Çok iyi.
Ah, buradaymış.
Evet abi öyle.
Bak bu Batuhan kardeşim de az önce Türkiye'den geldi. Green Card'la getirdik. Nerede lan Batuhan? Batu nerede lan?
Green Card mı?
Green Card'la getirdik efendim. Yapacak bir şey yok. İnsanlara her türlü hizmeti sağlamak zorundayız.
İyi gelmiş.
Abi ben de Ukrayna'dan geldim.
İyi gelmiş.
Ah aslan kardeş.
Çocukluğundan mı aldı Green Card'ı?
İşte bu abi.
Gördüğünüz gibi bak bir daha yap. Şu köşe geç de yap bir bak bakalım bak.
Hop hop.
Çocuklar gerçekten kendi
Nasıl abi?
<laughs> Neşeli, neşeli insanlar, neşeli insanlar.
aslan kardeş.
Eyvallah abi. Kralsın.
Bugün bizim Türkiye'de bayram olduğu için biraz da keyfimiz yerinde.
Memurum benim 10.42 vermem lazım. Gidelim mi isterseniz?
Tamam birazdan gideriz ya. Hem önemli mi işin?
Tamam, ben arabaya gideyim o zaman. Orada hallederim.
Tamam sen git, ben geleyim.
Sizi kapıya da geçireyim efendim, buyurun.
Gidelim.
Önden buyurun şerifim. Onbaşı mısınız efendim siz?
Gidelim. Yok, Officer 3'üm ben.
Officer iş maşallah efendim. İsim neydi?
Zack Branch.
Sayın Zek. İnşallah çayınızı kahvenizi içmeye Şerif Departmanı'nda bir ara uğrarız biz de.
Olur olur, gelin bekleriz her zaman. Oradaki personeller de yardımcı olur size, sıkıntı yok.
Sağ olun, baş tacısınız efendim.
Allah.
Bakın burada dökülen kanlara kadar her şeyi düşürüyoruz. Burada gördüğünüz, bakın şuraya gelin efendim. Şu gördüğünüz kızgın yağın içerisinde pişirdiklerimizi de Popeyes ve KFC'ye gönderiyoruz efendim.
KFC'ye mi?
He? Bizzat bunları gönderiyoruz.
Ama biraz yere mi sıçramış bu? Çok hijyen.
Efendim şimdi şöyle bir şey var. Gün içerisinde arkadaşlar şu an molada olduğu için
Ha.
ondan dolayı ufak bir sıkıntı olabilir. Siz de şu anda işimizi engellediniz. Burada bu kadar adamız. Hepimiz sizin başınızdayız. Görev.
Kusura bakmayın vallahi işinize yenge. Ben söylemiştim ama işiniz varsa.
Estağfurullah. Yok yok, şu an siz bunu deyince hani işimiz şu an engellenmiş oldu yani.
Ha, anladım.
Yoksa siz baş tacısınız her daim. Bu arada Türkiye'den getirdiğim kaçak çay var.
Evet.
İkram etmek isterseniz içeyim. İkram edeyim size bir tane.
Kaçak mı?
Evet.
Ben kaçak içmiyorum ya.
Kaçak dediğimiz şöyle düşünün. Ya kaçak sevmiyor musunuz?
Yok ben kaçak içmiyorum.
Neydi ya? Karalidir karali, odur çayın krali. Lan Bob.
Aynen öyle. Çay olan var mı?
Aynen öyle abi.
Karali çay var mı lan Bob yukarıda?
Abi vallahi kalmadı ya, onu da getirttiririz.
Neyse bir sonraki geldiğinizde çay ikram ederiz o zaman.
Olur o bir sonraki gelişim burada uzun süre oturur konuşuruz bir sonraki gelişim.
Baş tacısınız efendim. Sizi geçirelim lütfen buyurun. Sizi meşgul etmeyelim daha fazla.
Abi hadi beyzbola ne zaman başlıyorsun?
Şimdi gideceğiz kardeşim dur. Memur bey arkadaşla bir geçirelim de.
Tamamdır abi.
Toplayın çocuğum. Seri bir şekilde tavukları toplayın. Ay canlarım benim.
Abi,
Canlarım benim. Oy oy oy.
abi, abi ben de küçükken İzmir Çiğli'deydim.
Abilerim efendim. Aslanım benim be.
İşte. Teşekkürler arkadaşlar.
Sonra buraya geldim, ismimi değiştirdim abi.
Biz daha fazla sizi tutmayız. Siz işinizin başına.
Estağfurullah.
Ne demek ne demek.
Sayın Şerifim şu elinizi bir sıkayım. Ayaklarınıza sağlık.
Sizin de ağzınıza sağlık. Çok güzel tavuk.
Baş tacı efendim, baş tacı. Tavuk işi bizim işimiz efendim. Beyaz et. Kaçak et asla olmaz bizde. Kaçak eti genellikle şu ibne kesiyor.
Alo.
Bu mu kesi?
Ha şu ibne kaçak etçi.
Tipinden de belli abi zaten.
Şu ibnenin adı şey Foster. Bu Foster denilen ibne genellikle kaçak et kesiyor da o da otelde kesiyor yani. Yanlış yerlerde kesmiyor.
Var bunda var biraz sinirlendim ben bundan.
Doğru.
Vurucu bu ya.
Nerede kaldın? Şu an neredesin?
Bu bir İtalya'da kıyıcı bir ara İtalya'da yaşadı bu.
Kıyıcı mı?
Geldi dedi ki Aras abi dedi bugün itibariyle felsefem şu. Ne lan dedim. La pompe, la pompier, la pompier. Ne demek lan dedim bu. Pompala, pompala, pompala dedi. Düşman götüne yani. Dikkat edin şerifim. Erkek kız fark etmiyor bu ibneye.
Düşman değiliz sonuçta yani. Pompalayacağım sanmıyorum.
Düşman götüre efendim. Düşman götüre.
Evet, düşman gözüne.
Sizi aracınıza kadar geçirelim sayın şerifim.
Teşekkürler. Güzel şeymiş bu arada slogan.
La pompe, la pompier, la pompier.
Aynen öyle. <laughs> Pompelo.
Ayaklarınıza sağlık efendim. Saygılar.
Ben teşekkür ederim. İyi günler arkadaşlar herkese.
Şerifim.
Efendim görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Dikkat edin kendinize.
Allah'a emanet olun şerifim.
Görüşürüz şef.
Hayatında bu kadar kaliteli bir ortam görmemiştir. Amına kodumun kaşarı.
Abi hadi ne zaman çıkıyorsun? Baba.
Abi. Helikopter gelecek, helikopterle gidelim.
Nerede bu ibneler?
Helikopter gelecek, helikopterle gidelim.
Helikopter mi geliyor?
Helikopter mi?
Evet, bekle. Hı hı. Bizim arkadaş
Oy amına koyayım.
Aa hadi şimdi bir diğeri daha geldi abi.
helikopter getiriyor.
Onunla da bir konuş.
Yok o birini kovalıyor. Biz de kovalamacaya eşlik edelim kardeşim.
He, tamam o zaman.
Bir bakalım ne oluyor, ne dönüyor.
Edelim abi.
Burak, sana samimiyetimle söyleyeyim, adam hayatının alabileceği en kaliteli şehir ortamında yaşadığı anı yaşadı.
Efendim abi.
Bundan sonra daha fazla da yaşayamaz.
Vallahi abi. Aynen öyle abi.
İşte Aras Karaer farkı kardeşim.
Aynen öyle abi.